Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte inanılmaz pratik ve dev gibi kabaran bir portakallı kek yapacağız. Hemen başlayalım. İlk olarak 2 adet yumurtamızı ve şekerimizi kaba alıyoruz. İlk başta el blenderını çalıştırmadan şöyle bir şekerle yumurtayı toplayın ki çok fazla sıçramasın. Ardından yumurta ve şekeri güzelce beyazlaşana kadar iyice çırpıyoruz. Çırparken aynı zamanda bir yandan içine bir miktar sıvı yağ ekliyoruz ve çırpmaya devam ediyoruz. Daha sonra yarım çay bardağı portakal suyum var, onu da ekliyorum. Daha sonra bir miktar süt ve bir portakalın rendesini de ekledikten sonra sıvı karışımı tekrar çırpmaya devam ediyorum. Çırpma işlemim bittikten sonra bir elek yardımıyla önce kabartma tozu ve vanilin, daha sonra unumu eleyerek sıvı karışımın içerisine ekliyorum. Daha sonra bir spatula yardımıyla dışarıdan içeri doğru toplayarak karıştırıyorum. Güzelce karıştırıp böyle akışkan ve homojen bir kıvam elde ettikten sonra yağlı kağıt sermiş olduğum herhangi bir fırın kabı, kek kalıbının içerisine karışımımı döküyorum ve birkaç kez tezgaha vuruyorum. Şimdi ben bu keki yoğun buharda pişirmek istiyorum. O yüzden bir fırın kabının içerisine oturttum ve yarısına kadar kaynar su ekledim ve bu şekilde fırına yolluyorum. Ve şimdi kekim çıktı, hazır. Bu buharda pişirme işlemini yapmasanız da olur tabii ki ama o zaman çok yumuşak ve çok yoğun kabaran bir kek elde etmiş oluyorsunuz. Bir telin üzerinde güzelce soğuttuktan sonra artık servis edebilirim. Üzerine biraz pudra şekeri gezdiriyorum ve portakal dilimleriyle süslüyorum. Kurutulmuş portakal da kullanabilirsiniz. Çok pratik, mis kokulu ve çok lezzetli bir kek. Siz de mutlaka deneyin. Şimdiden afiyet olsun.